Merhaba ve hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda hipotiroidi yani tiroid hormonu düşüklüğü ile ilgili konuşmuştuk. Bu videoda ise hipertiroidi yani tiroid hormonu fazlalığıyla ilgili bilgi vereceğim. Lütfen videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Tiroid bezi, boyunda bulunan ve vücudun normal işleyişi için gerekli olan tiroid hormonlarını üreten bir bezdir. Hipertiroidi ya da tiroid hormonu fazlalığı, tiroid bezinin çok fazla hormon üretmesi durumudur. Hipertiroidi, hipertiroidizm ve tirotoksikoz olarak da bilinir. Hipertiroidi genellikle yirmi ile kırk yaşları arasında ortaya çıkar. Herkesi etkileyebilmesine rağmen kadınlarda on kat daha yaygındır. Hipertiroidinin nedenleri arasında otoimmün bir hastalık olan Graves hastalığı, enfeksiyon, guatr, tiroid bezindeki nodüller, diğer hormonal dengesizlikler ve amiodaron gibi bazı ilaçlar yer alır. Hipertiroidinin daha nadir nedenleri arasında hipofiz ya da pitüiter adenomu, tiroid kanseri ve tiroidit bulunur. İ K G hormonu genellikle hamileliğin çeşitli dönemleriyle ilişkilidir. Ancak tiroid uyarıcı hormon üretimini tetikleyebilir ve hipertiroidi oluşmasına neden olabilir. Hipertiroidinin başlıca belirtileri kilo kaybı, düzensiz veya hızlı kalp atışı, yorgunluk, titreme, sıcak hissetme, sık bağırsak hareketleri veya ishal, sinirli veya gergin hissetme, ruh hali değişiklikleri, uyumakta zorluk, boyunda şişlik, kaşıntı, sürekli susama ve azalmış cinsel istektir. Tedavi edilmemiş hipertiroidi, gözlerde ileriye doğru çıkıntı, çift görme ve göz tahrişi gibi sorunlara yol açabilir. Ayrıca hamilelik sorunlarına ve ani ve şiddetli bir kriz olan tiroid fırtınasına neden olabilir. Hipertiroidi teşhisi doktor değerlendirmesi ve tiroid fonksiyonunu kontrol etmek için yapılan kan testiyle doğrulanabilir. Hipertiroidi tedavileri arasında karbimazol ve propiltiyourasil gibi ilaçlar, bir tür radyoterapi olan radyoiyot tedavisi ve tiroid bezinin bir kısmının veya tamamının cerrahi olarak çıkarılması yer alır. Tiroid ilacı genellikle on iki ila on sekiz ay boyunca alınır ve iyileşmelerin görülmesi birkaç ay sürebilir. Hormon seviyeleri kontrol altına alındıktan sonra doz kademeli olarak azaltılıp sonunda kesilebilir. Bazı kişiler ise ömür boyu ilaç almak zorunda kalabilir. Karbimazol hamilelik sırasında alınmamalıdır ve bu ilacı kullanırken uygun doğum kontrol yöntemleri kullanılmalıdır. Çünkü gelişmekte olan bebekte ciddi sorunlara yol açabilir. Propranolol gibi bir beta bloker de hipertiroidinin bazı belirtilerini, özellikle hızlı kalp atışı ve çarpıntıyı tedavi etmek için kullanılabilir. Hipertiroidi ile ilgili olabilecek herhangi bir belirti varsa detaylı sağlık kontrolü için bir doktora bizzat başvurulması tavsiye edilir. Bu video sadece eğitim ve bilgilendirme amaçlıdır ve hiçbir şekilde teşhis koyma veya tedavi amaçlı değildir. Doktora başvurulmadan ve alerji durumu kontrol edilmeden kimseye ilaç verilmemelidir. Bu videodaki resimler ve animasyonlar sadece görsel amaçlıdır.